Çözüm Rehberim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz FIFA 23 geçenlerde 2 gün önce piyasaya çıktı. Bunu EA Play'den nasıl oynayabilirsiniz onu göstereceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet, bunun iki tane yöntemi var. Bir EA Play'in normal olanı, yani 40 TL'lik olan sürümünden alarak FIFA'yı sadece 10 saat sınırla oynamak FIFA 23'ü. Ama diğer oyunları tabii sınırsız oynayabiliyorsunuz. Sadece FIFA 23'ü 10 saatliğine oynayabiliyorsunuz. Fakat EA Play Pro alırsanız onda FIFA 23'ü sınırsız oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii bunların arasında fiyat farkları var. Onları da göstereceğim. Şimdi EA Play'i nereden alabilirsiniz? Öncelikle Steam'den alabilirsiniz. Steam'e EA Play yazdığım zaman, hatta direkt EA yazınca çıkacaktır. EA Play gördüğünüz gibi 40 lira. Buraya geliyorsunuz. Burada ben satın aldığım için gözükmüyor. Normalde satın alma yeri var. Ona basarak gidiyorsunuz ve satın alıyorsunuz. Satın aldıktan sonra böyle EA Play'e girdiğinizde burada oyunları görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi FIFA 23 burada. Bastım. Bakın burada geliyorsunuz, hemen oynayın diyorsunuz ve oyunu indirmeye başlatıyorsunuz. 10 saatiniz var. 10 saat oynayabilirsiniz 40 lira verip. 10 saatliğine bu şekilde oynayabiliyorsunuz FIFA 23'ü. Bakın ben hatta göstereyim. İndiriliyordu aynen burada. İndire basalım. Gördüğünüz gibi 40 GB'da bir alan kaplıyor. Sınırsız oynamak istiyorsanız da internetten bakın. EA Play'in kendi sitesi var. Buraya geldim. Aşağı iniyorum. Bakın burada normal EA Play, bizim aldığımız olan EA Play var yani burada join derseniz gösteriyor Steam'den nereden alacaksınız. EA Play Pro'da bakın burada Join Pro diyorsunuz. Burada adımlarını göstermiş. Gördüğünüz gibi Steam'den yine şey yapabiliyorsunuz. Tabi fiyatı da burada değişiyor. Yani bu 150 lira. Normal şeyde EA Play'de gördüğünüz gibi 40 lira. Aylık 150, aylık 40. Yani birinde 10 saat veriyor, birinde sınırsız veriyor. Buradan EA Play Pro'da tabi başka seçenekler de var. Oyunların başka işte. Burada yazıyor işte droplar işte özel eşyalar falan filan. Buradan bu şekilde FIFA'yı da sınırsız oynayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar EA Play'den FIFA'yı oynayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.